Orhan Veli Hocam neler yaptı bu Azra Hanım böyle?
Talihsizlik.
Talihsizlik mi? Hiç de talihsizlik değil aslına bakarsanız. Yani sanki kim uğraşacak bu tur finaliyle filan, bir an önce ben bitireyim şu işte gideyim der gibi yarıştı.
Ama çıta çok yüksek.
Yüksek ama böyle olacağı belliydi.
Yani o yüzden biraz zor. Evet.
Değil mi? 9400 puan artı 10 saniye ile Gülçin Hanım rahat bir şekilde arka tarafta oturuyor. Fakat şu noktadan itibaren düşünmeniz gereken hanımefendi Figen Hanım'dır.
Tabii ki de.
Başlayalım mı efendim? Buyurun efendim. Karadeniz kültür ögelerinden biri olan geleneksel tekne.
Taka.
Bana sormayın.
Taka.
Cevap buysa yapıştırın. Gayet güzel. İkincisi geliyor. 400 puan birden kazandırıyor. Bir bakalım. Birbirine benzer veya aynı cinsten olan şeylerin oluşturduğu bütüne çok güzel hocam.
Küme.
Çok güzel. Farklı cevaplar da gelebilirdi insanın aklına. Güzel toparladınız. Buyurun yenisi gelsin. 5 harfli cevaplar kasayı şenlendirsin. Uluslararası hukukta herhangi bir ülkenin silahlı kuvvetlerine veya diğer silahlı gruplarına mensup olmayana ne derler? Nokta nokta halk mesela. Nokta noktalar zarar görmesin.
Sivil.
Sivil gayet güzel. Şimdi eski bir kelime mi? Evet. Kullanılıyor mu? Evet.
Arapça mı?
Arapça mı? Evet. Beraberinde eş anlamları, daha doğrusu yakın anlamları da sorunun içerisinde. Bir tanesi hatta aynı kökten gelmekte. Buyur. Kuruntular, vehimler anlamında Arapça kökenli bir sözcüktür ki vehim sözünün çoğuludur zaten efendim. Vehim, kuruntu.
Vesvese gibi bir şey de ama yok.
Hocam vehimden vesveseye kolay kolay ulaşamayız.
Evet. Gitmez. Evet. Vehamet değil.
Mesela libas elbise, öyle düşünün.
Elbise. Evet. Şu an aklıma gelemedi. Biraz düşünelim. Kuruntu, vehim, takıntı.
Vehim, kuruntu.
Onlar Türkçe.
Boşa kuruntu yapma. Boşa vesveselenme.
Kuşku da olmaz ama vehimle aynı köklerin.
Kuşkudan çok aldık bir harf, rahatlatır sizi.
Harf alayım ben ya. Yapacak bir şey yok.
Bakın bir V harfi tıpkı vehimde olduğu gibi. Sesli harfle başlıyor.
Evham.
Evhamı işaret ediyor bize. Böylelikle kasa 1700 oldu efendim. 2 dakika 52 saniye var. Hali hazırda elimizde. 6 harfli cevapların peşindesiniz. Buyurun gelsin. Bir çemberin 360'ta birine eşit olan açı birimine derece diyoruz.
Derece.
Bu da size 600 puan birden kazandırıyor. Bu 6 harfli cevapların zor olanıydı. Kolay olanı hemen önünüzde efendim. Buyursunlar. Demiş ki tiksinme duygusu uyandıran.
İğrenç.
İğrenç. 600 puana. Bir bilgi sorusu soracağım. Pek alışkın olduğumuz, daha doğrusu çok sık kullandığımız tarzda bir soru değil efendim bu. Bir bakın. Şıklı sorular gibi. Akdeniz'in en büyük adası.
Kıbrıs değil, Girit değil, Rodos değil. Onlar şeyde. Akdeniz'in,
7 harfli olduğuna dikkat. Sakin. Bulursunuz.
aynen bir düşünelim.
Kıbrıs değil belli ki.
Rodos değil, Girit değil.
Rodos zaten değildir ya.
Rodos zaten Ege'de, evet.
Keza yani hani Kıbrıs'tan küçük Rodos. Baktığımız zaman görüyoruz haritada.
Akdeniz'in kim? Ha, bu adası.
Kıbrıs 6 harfli, bu 7 harfli.
Coğrafyam da çok kötüydü lisede ya.
Çok büyük mesela Sardinya adası var. Ama o 8 harfli.
Sardinya adası.
Hı hı. Ama o 8 harfli. Demek ki bu ondan da büyük. Ne kaldı geriye?
Allah bir şey gelmedi.
Alın bir harf o zaman.
Bir harf alayım ben.
Buyurun. Hah, Korsika değilmiş. Bak onu anladık. Akdeniz'in en büyük adası. Sardinya değil. Korsika değil.
Bir harf daha alacağım mecbur.
Mallorca değil. Ne olabilir?
Sicilya.
Sicilya! İki tane harf, özür dilerim. Bir tane harf alma hakkı kaldı geriye. O bir harfle, o bir harf alma hakkıyla siz 6 tane, özür dilerim 7 tane soruya cevap vereceksiniz.
11.
Ha gayret. Olmayacak şey değil efendim. Buyursunlar. Esasen haddi zatında anlamlarında bir söz.
Aslında.
Aslında gayet güzel. Şimdi iki kelimeden oluşan bir cevap ki ilk 8 harfli cevabınız. Görelim. Yıllık tatil günleri dışında verilen fazladan dinlence müsaadesi.
Süre gitmesin diye durdurdum da bir düşüneyim.
En güzelini yaptınız, en güzelini yaptınız.
<laughs> Tatil falan dinlence dışarı.
Yıllık tatil günleri dışında verilen fazladan dinlence müsaadesi.
Fazladan.
Müsaade neydi hocam?
İzin.
Çok güzel.
Ek izin gibi.
Ha gayret, ha gayret hocam.
Ek.
Yani benim zaten bizim tatili biliyorsun 20 gün. Ama sağ olsunlar çok yoruldum diye bana kafa izni verdiler.
Evet. Kafa izni. Kafa izni.
800 puan kazandırdı. Ha gayret efendim, 8 harflidir, çok basittir. Kafa izni belki kafa karıştırır dedik. Bunu öyle basitinden sorduk. Bir bakın.
Hı hı.
Bulunduğu yerden yukarı doğru sıçramak. Sıçramakla eş anlamlı, yakın anlamlı.
Zıplamak.
Hadi bir tane daha var.
Zıplamak. Hoplamak o zaman.
Hoplamak olur. 800 puan kazandırır.
Yakıştırma yollu tabir dediğimiz zaman ikinci kelimeyi biliyorsunuz değil mi efendim?
Pardon, bir şey soracağım da.
Buyursunlar.
Bir harf alabiliyor muydum, alamıyorum.
Alırsınız.
Alırsam 11 saniye mi arttırıyordu?
Evet. Çünkü 9500 puan ulaşabilecek durumdasınız.
Heh, tamam. Hı hı.
Gülçin Hanım 9400 puan yapmıştı.
Hı hı.
10 saniye arttırmıştı.
Tamam.
Tamam. 4 tanecik soru kaldı elimde. Süreniz çok güzel. Sizden sonra yarışacak olanlar da var. 9400 değil de 9500 hedefleyelim bence.
Umarım.
Olur mu? İki kelimeden oluşuyor. Yakıştırma yollu bir tabirdir.
Evet.
İkinci kelime zaten bellidir.
Gibi.
Buyurun. Çok yorgun ve bitkin. Bu anlamda kullanılan yakıştırma yollu bir söz dizisi. Çok yorgun.
Ceset gibi.
Harf mi istedik?
Harf istedim, evet istedim.
Harf istediler efendim. Ceset gibi nedir ya? <laughs> Bunu hiç duymadım ben. Ama bunu duydum yani. Ay sabahtan beri ayağıma kara sular indi.
Evet.
Yani o kadar yoruldum ki ceset gibiyim. Nokta nokta gibi oldum. T harfiyle başlıyor. Hani pestilim çıktı derler ya, öyle bir şey.
Pert gibi.
Yani tazeydim.
Top.
Ama bak bu hale geldim.
Tüken ne gibi? Taş gibi mi?
İkinci kelime neydi? Gibiydi.
Evet.
Neye benzetmiş beni? Turşu gibiyim derler ya. Hastalıkta da kullanılır falan böyle. Turşu gibiyim. Canımız sağ olsun hocam. Mücadele çok güzeldi. Hakikaten öyle.
Teşekkürler.
Geriye 3 tane soru kaldı.
Sağ olun.
Rahat rahat onlara da cevap verin. Buyurun. Reaksiyon.
Tepkime.
İki kelime Türkçe kökenli karşılığı arzu ettiğim şey. Malumunuz aksiyon, reaksiyon.
Karşı tepki.
Karşı, tepkiden önce
Etki, karşı etki.
karşı etki gayet güzel.
Karşı etki.
Aslında tepki. Kısası tepki. Uçtu gitti. Şundan biraz ürküyordum. Turşu gibi de değil de o sizin harf alma hakkınızı burada kullandırırım belki diyordum. Çünkü efendim bu kelime tek başına artık kullanılmıyor. Sadece ve sadece bir deyimde geçiyor. Bir bakın.
İki kelime miydi?
Tek kelime aradığımız bunmak sözcüğünün güncel Türkçe'de yaygın kullanılan eş ve yakın anlamlı karşılığıdır.
Tek kelime ha.
Duydunuz mu daha önce bunmak?
Ya buldu bunu deyimi var.
Ha! Ne demek acaba bunmak?
Beğenmemek.
Ne olabilir hocam?
Beğenmemek.
Ah be hocam. 9500'e bile tırmanabilirmişiz. Çünkü burada takılacağınızı düşünmüyorum. Son soru son cevap. İki kelime cevabı. Buharlı makinelerin icadından günümüze motor kuvveti için kullanılan birimdir.
Watt, kilowatt.
Arabanız var mı? Otomobiliniz?
Evet, beygir.
Vardır. Tamam. Hı?
Beygir.
İkinci kelime?
Beygir gücü.
Beygir gücü.
7800 yazıyor orada. Biz biliyoruz ki bugünü şampiyon olarak da bitirebilirdiniz. O doğrultuda da bir alkış istiyoruz efendim kendisine.
Kısmet.